Evet arkadaşlar, şu anda sizlere araç tüpünden normal tüp dolumunu göstereceğiz. Evet. Şurada bir vanası var. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. Gaz geldi. Ve şimdi bunun da vanasını açacağız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu an dolum yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gaz gidiyor. Tüpümüz doluyor. Bu şekilde araç tüpünden normal tüpü dolum yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir aparat yapıyoruz ve aparattan tüpümüzü dolduruyoruz. Bu şekilde şu an doluyor tüpümüz. Normal piknik tüpünü doldurabilirsiniz. Ama büyük tüpleri dolduramazsınız. Bu şekilde. Şu an gördüğünüz gibi gaz gidiyor. Zaten doldu mu o kendisi yavaşlıyor. Bakın yavaşladı.